Herkese merhabalar. Doktor Hüseyin Cengiz ben. Ultrasonda şu anda görmüş olduğunuz iki boyutlu gri skala ultrasonda devasa boyutta bir miyom görüyoruz. Ve hemen altında bir gebelik kesesi izleniyor. Bu kesitte bu sefer sol tarafta gebelik kesesi, sağ tarafta miyom gözleniyor. Gebelik ve miyom ilişkisi karmaşık bir ilişki. Bu ilişki kişinin durumuna, gebelik haftasına göre zaman zaman sıkıntılı sonuçlar doğurabiliyor. Genelde miyomlar rahim kaslarında oluşan biliyorsunuz iyi huylu tümörlerdir. İlk olarak üreme çağındaki kadınlarda sıkça görülür ve genelde belirti vermez. Böyle sessizce kişiler gebe kalırlar ve kalabilirlerse ve arkasından gebelik sırasındaki ultrason muayenesinde hekim bunu teşhis edebilir. Miyomlar gebelik sırasında büyüyebilir, küçülebilirler. Bununla ilgili çok ayrıntılı videolarım var, izleyebilirsiniz literatürün genel bir taraması şeklinde. Tabii birçok kadın gebelikleri boyunca bu miyomu fark etmeyebilir bile. Hele ki yakın takip olmayan kişilerde bunların ta- tanısı, teşhisi zordur. Ancak miyomlar büyükse veya bazı belli konumlarda gerçekten bazı sorunlara yol açabiliyorlar. Özellikle büyük miyomlar rahimde ciddi bir yer kaplayarak normal gebeliğin gelişimini engelleyebiliyor. Zaman zaman düşük riski, bebeği kaybetme, erken doğum veya doğum yapmada zorluk gibi bir takım problemlere yol açabiliyor. Özellikle de e, büyük ve alt segmente yerleşmiş miyomlar düşük riskini artırabilirken her türlü miyom erken doğum riskini artırabilir. Aynı zamanda gebelik sırasında özellikle de ilk trimesterde şiddetli ağrılarla gebeyi gerçekten zorlayabiliyor. Diğer taraftan eğer miyomlar ister sezeryan zamanında olsun, ister normal doğum travay eylem esnasında olsun, eğer alt segmentte ise rahim kasılmasını etkileyebileceği gibi bebeğin kafasının yerleşmesini de zorlaştırabilir ve bu durumda bebek kanala giremez ve kişi sezeryan olmak zorunda kalır. Eğer sezeryanda bizim rahmi keseceğimiz klasik yerin önünde bir miyom varsa bu da doğal olarak kanamaları ve doğum sonrası rahimde bir gevşeme, yani atoni dediğimiz tabloya yol açabiliyor ne yazık ki. Diğer taraftan bir miyomun nasıl, ne olacağı, ne yapacağını gebelikte tahmin etmek çok kolay değil. Ancak yakın takip gerekiyor bu kişilerde. İzleme ve tedavi çok önemli. Ciddi ağrı durumlarında parasetamol tedavisi, hatta hastayı hastaneye yatırma, yani gebeyi hastaneye yatırma gibi takip, yakın takip gibi durumlar söz konusu olabilir. Ama burada tabii düşük ve erken doğumdan çok daha fazla korkuyoruz. Ancak hekiminiz yakından sizi takip edecek. E, doktorlarınızla düzenli olarak iletişimde olacaksınız ve gerekirse bu spesifik durumla ilgili, size özel durumla ilgili detaylı bilgiyi doktorunuzdan alacaksınız. Burada bu olguda sekiz hafta bir gebelik ve yanında bir miyom izliyoruz bu ultrasonografi görüntüsünde.